Neyse Jay-Z'yi izleyelim ya. It's okay. Farklı tarz deniyor ya. Seviyorum ben. Yapacağım, ben de yapacağım. 1 saat 2 saatlik video atacağım böyle. Full gameplay. Kameramı yukarı almak istiyorum. Çünkü elini göremiyorsunuz. Mükemmel demeyecek ki vuruş. Hatta demeyecek vuruşun play'ini göstereyim size. Ama elini daha hoşuma gitti.
Nasıl görüyor anasını satayım telefonla lan?
Abi çocuk ISO şey bir çocuk ya. Azimli bir çocuk. Yani senin ISO'yla tanışman değil mi seni?
Yok.
Bir gün oynattırayım seni.
Geçen yok tanışmadım.
Böyle beraber bir gidelim, keyif alırsın çocukla oynamaktan. Yani keyifli ya. Biz mesela ISO'yla çok iyi oluyoruz. Yani o da çok aktif konuşuyor, ben de çok aktif konuşuyorum. Ben onu ayıplıyorum, o beni ayıplıyor. Öyle öyle çok iyi paslaşıyoruz mesela.
Ne diyorsun?
O yönü güzel. Abi en son ne zaman böyle vuruşlar attım? Yani Best Moments diye bir video yapsam böyle vuruşlar olur. Ama ISO'nun refleksler, ben mobilin de yani şimdi bak benim bir emülatörde yapmam var bunu arkadaşlar. Bunu benim emülatörde yapmam var. Bir de bunu alıp mobilde yapmak var. Tabii ki mobilde yapmak çok daha üst bir level. Yani ben bunun aynısını yapsam bile bana göre mobil, çünkü bu mobil bir oyun. Öyle düşünün. Herhangi bir takımda oynamıyor JAZZED. Niye oynamıyor? Bunu ben JAZZED'la da ayrı bir şekilde konuşacağım. Zaten JAZZED de bunu söyler size. ISO da size bunu söyler. Yani MMG dediğimiz muhabbet de bu adam rankman buralar. Yani klasik maç dediğimiz oyunculardan bir tanesi. Anlatabildim mi? Yani Scrim'de, turnuvalarda bu tarz ya herkesin eğimi zaten bir. Herkesin eğimi zaten şey yani aynı derecede. Artık oyun game IQ'suna giriyor. Takım 4 kişiye göre oynamak. 4 kişiye göre oynuyorsunuz. Yani şimdi JAZZED mesela Naxby ile çok fazla dua atıyor. Mesela Naxby ile çok uyumlular. Şimdi JAZZED al bizim S2C'ye koy. JAZZED al X bir takıma koy. O ayak uydurma yapamaz. Çok fazla zaman ister. Çok fazlasıyla vakit ister. Alışması için. Alışırsa olur ama. Olmaz değil. Yani bildiğiniz böyle bir 6 ay, bir sene kafasını taksa yapamayacak bir çocuk değil. Yani çünkü zaten bu çocuk Game IQ'su var. Ama bunu işte turnuvada milleti analiz edip oynamak gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Artist adam benim ya. Aim assist acaba açık mı oynuyor ya? Bak ben bunu hiç İso'ya sormadım. Oyunda mı? Aim assist acaba açık mı oynuyor ya? Onu merak ediyorum. Kapalı mı oynuyor? Ben olsam açık oynarım çünkü. Çünkü yani turnuvaya oynamadığı için herkesin mantıken normal oyuncuların böyle oynaması gerekiyor. Aim assist açık. Çünkü aim assist kapalı turnuvalarda bir ara yasaklanacak muhabbet var ki turnuvalarda kapatılıyor artık aim assistler. Ondan dolayı şey yapıyor. Ama kapalı olsa evet biraz bozar. Bana açık gibi geldi. Kapalı daha kolay da işte açıktayken de uzak spreylerde bu 6x'lerde, ebelerde, nikahlarda çok işe yarıyor ama kapalı da olabilir. Bilmiyorum. Tabii spreyden anlarız şimdi bir tane. Sniper'da yeter artık. Yeter artık sniper'ın da şimdi. Yok gibi. Kendisi sanki yönlendiriyor orayı. Hadi lan diyecektim. What? Q'ya atıp sağ sol atıp vurmuş. Yani hani Sasuke'nin böyle diyor ya işte şey diyor Sasuke işte mumyalı gördüm bu oyundan çık. Abi bak tam o tarzda oynayan bir çocuk. Tam rank çocuğu. Tam böyle klasik maç çocuğu. Öyle mumyayı giyip buna çıkacaksın abi bunun maçından. Hiç gerek yok. Yani bu hayatsız gibi üzerine rushlayıp vuracak bir çocuk. Bütün bu mumyayı böyle iyi kullanan adamlar da böyleydi zaten. Genellikle Araplarda var böyle oyuncular. Aim assist çok body çekiyor. Esat zor oluyor. Body dediğim adamın ortasına. Evet çekiyor ama onu ayarlayanlar da ayarlıyor onu güzel bir şekilde ya. Ama kapalıdır. Ben de kapalı diye düşünüyorum. Şunu demin spray'inden.
What? What? Fer abi gördün mü?
Öyle bir UMP mermisi mi var?
Sana yanına koydu abi. Gördüm, izliyorum ben.
Bu ne?
Gözlerimi alamıyorum. Yola bakamıyorum.
Ben sıksam duvarda resim çizmiştim.
Dördünde o nasıl indirdi anasını?
Ve hala nasıl UMP'sinde ha kesinlik.
Ben seviniyorum ya. İnsanın böyle oynamasına. Değer görmesi gereken çocuklardan bir tanesi. Yani ooo, bir de buggy. Lan bir de
Uy, bir az kalsın gidiyordu ha.
güzel yürümüş.
Burada.
Sasuke ve Jaze olsa kime basarsın abi? Gelecek vaat ettiği olaydan bakılırsa eğer, yaş refleks olayına bakılırsa Sasuke derdim. Çünkü genç yaşta ki bir çocuğun o şekilde oynayıp kendisini bak Sasuke bütün gün oyun oynayan bir oyuncu değil. Bütün gün hadi girsin oyun, içeriğini çıkartıp çıkan bir çocuk. Sasuke bütün gün oynasa ve ciddi alsa bu oyunu ben çok istiyordum. Ama no, Sasuke o tarzda olan bir çocuk değil. Diğer oyunlara da çok fazla oynamak istiyor. Diğer oyunlara da girmek istiyor. O yüzden yaşın daha genç olması daha iyi refleks vermenizi sağlıyor. Anlatabildim demek istediğimi. Ama Sasuke oynasa JAZZED gibi olur. Çok rahat olur. Öyle söyleyeyim. Sasuke'nin yaşına göre game IQ'su bana böyle çok değişik geliyor. Yani o yaşta işte o 1 vs 4'ü tahmin etmesi, nereden girip nereden çıkacak. Bir de ben Sasuke'yi mesela ben de hep şeyde görüyorsunuz. Emülatör oynarken görüyorsunuz genellikle ben de göre. Emülatörlerle oynamak harbiden sıkıntı. Bunu ISO da biliyor. Biz ISO'yla da oynarken gördü bunu. Bunu Coffin de gördü. Emülatörler gerçekten iğrenç oynuyor. Oyun çok daha farklı. Ama Sasuke eskisi gibi oyuna önem vermiyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü soğudu biraz ama bu aralar biraz alıştırmaya çalışıyorum kendini oyuna. Ama
Sonra yeni sezon.
Yeni sezona inşallah bomba gibi gelecek. İşte yayın mayın muhabbetleri de biraz onu şey yaptı. Siz şu anki kurulan platform, yani kurulan diyorum, yani şu anki kurulan o kendi aramızdaki o toplulukta bir platform geçme muhabbeti var. Eğer o olursa zaten geçeceğimiz ekibin içinde ISO da var. Jaze da biz istiyoruz. Orada Sasuke de var. Yani böyle toplu bir şekilde, güzel bir şekilde, güzel bir şey yapmak istiyoruz. Geçiş yapmak istiyoruz ki gerçekten bir kitleyi alalım. Fark yaratıp orada zevkli zevkli bu işi. Bir takım kuracaksın PUBG'de. Tamam mı? Diyeceksin bu adamlara. Oynayacaksınız lan bu oyunu. Ciddiye alıp oynayacaksınız. Gerekse 3 ay, gerekse 6 ay hiçbir turnuvaya girmeyeceksiniz. Gerçek, official. Sadece çalışacaksınız. Gaming house olacaksınız. Sağlam bir koç verilecek size. Mentalinizi buraya vereceksiniz. Koyacaksın oraya Jaze'i. Koyacaksın oraya şeyi. Coffin'i. Koyacaksın oraya Doh'u. Diyeceksin ki Doh adam akıllı oynuyorsun bu dakikadan sonra. Bir tane daha oyuncu bulunur yanlarında böyle. Koyacaksın bunları. Bak ciddiye alıp oynayacaklar ama. Yemin ediyorum. Taraftarın desteğiyle bile bir şey yaparlar ya. Naruto da oğlum. Naruto çok istiyor. Naruto'nun eğimi çok kuvvetli bu arada. Uzak spreyleri falan çok çok iyi. Naxmi. Naxmi gitsin ağlasın. Dwoz'un büyük ihtimal ailesel bir muhabbeti var. Ben çok girmek istemiyorum. Dwoz'u seviyorum. Vardır bir muhabbet vardır. Biz ellemeyelim o yüzden. Bak kur öyle bir takım, tamam mı? Çok rahat diyorum. Ortalık darmadağın olur. S2G'yi bile bir kenara bırakırlar. Hype olarak. Bence bu hype'ı da bir şekilde göğüslerler. Ama işte klasik oyun mantığını bıraktırmak lazım bu adamlara. Yani klasik gibi değil turnuvalar. Alakası bile yok. O yüzden diyorum size 6 ay bir sene uğraşmalar lazım. Şu an mesela herkes şey diyor. İşte Coffin dönse, Coffin olsa, Coffin olsa. Coffin de mesela Asım da farkında. Şey yapması lazım. Yani o da farkında. Şu an girse darmadağın ederler. Ama alışırsa, zamanında yapmış oyuncular bunlar. Tekrardan yapabilirler. Alışmalar lazım sadece. Bir de şey lazım. İşte güzel bir koç. Çok iyi bir koç ki bu takımı yönetebilsin. Bu dengesizleri yönetebilsin yani.
Abartmış ya. Vay. Sürende de başarı var. Nereye yapalım? Koç seninki büyük vurmasa ya. Hadi ya. Tabut gibi bir koç değil ya. Çok farklı bir koç lazım. Tabut kafayı yer bu takımla. Kafayı yer yani, harbiden yerler. Adam planörü kendi sürüyor, kendi arkaya geçiyor, kendi vuruyor.
Emek kardeşim helal olsun. Vallahi helal olsun çocuğum.
Ay! İso'yla anlaşıp bugünlerde Naxbi falan böyle bir scrim girmek lazım ya aslında Sasuke Masuke. Ya da hamsi mamsi böyle. Oy! Bu benim 6x spray'ine benzemiyor mu ama? Benim aim'im oturdu bak. Geçen gün 6x attığım spraylere benziyor. Aynı metre. Dengesiz ya bu çocuk. Aynısı değil. Fazla ping var. Nerede lan şey? Gel verse.